Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde böyle çok güzel gül pembesi tonunda bir yazmam var. Bu yazmamın kenarında sizler için çok güzel sıralı bir örnek hazırladım. Yazmamın kenarlarını oyama hazırlamak için ikişer zincir çekerek tığladım daha önce. Tığlama ile ilgili merak ettiğiniz her şey için YouTube'un arama kısmına Oya Hanım 1098 yazmanız yeterli. 1098 numaralı videoda daha önce istek üzerine bütün detaylarımı, püf noktalarımı anlatmıştım. Yazmamın kenarlarını tığladığım ipim Altın Başak marka 85 numara mor. Şöyle göstereyim size numarasını. Yazmamla aynı renkte, aynı tonda Altın Başak. Sıralı bir örnek yapacağım bugün. İlk sırada kullanacağım ipim ise Altın Başak 512 numara. İlk sıramda bu ipimi kullanıp ikinci sırada mor kullanmayı düşünüyorum. Oyamı yaparken tercih ettiğim tığım 22 numara olacak ama dileyenler 20 veya 21 numara tığ da kullanabilirler. Hemen böyle krem tonundaki, sütlü kahve tonundaki ipimizle oyamızın yapımına, ilk sıramızın yapımına başlayalım. İlmeğimi oluşturuyorum. İki zincir çekerek yazmasını tığlayanlar verdiğim sayılara göre gittiğinde benim örneğimle aynı örneği çıkartırlar. Hiçbir problem yaşamazlar. Geldik şöyle sık iğne ile ipimi tığ battımın altından tutturdum. Üstüne bir zincir çektim. Küçük bir örümcek yapıyorum. Çok uzun bir örümcek değil arkadaşlar. Şöyle yan tuttuğumuz zaman iki tığ battı uzunluğunda diye düşünebilirsiniz. Burada 1, 2 defa tığımın ucuna ipimi sardım. 1, 2, 3 tane tığ battıda boşluk bıraktım. Dördüncünün altından giriyorum. İkişer, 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 3 kere de çıkıyorum. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümlüyorum. Hemen yanına ikinci sık iğnem. Üçüncü, dördüncü, 5, 6, 7, 8, 9, 9 tane sık iğnemizi yaptıktan sonra 10. sık iğnemiz trabzanımızı tutturduğumuz tığ battının altında. Şöyle göstereyim. Bu şekilde yaptık. Tekrar örümceğimi oluşturuyorum. İki defa tığımın ucuna ipimi sardım. 1, 2, 3. 4. tığ battının altından girdim. İkişer ikişer. 3 kere de çıkıyorum. Trabzanımı oluşturdum. Şöyle yapacağım. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Trabzanımın önünden kirpiğimi düğümledim. Yanına ikinci sık iğne. Yanına 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. tığ battının altında.
Yeniden küçük bir örümcek yapıyoruz. Yazmamızın ilk sırası bu şekilde ilerliyor. Hemen bir iki tane daha yapayım. Sıralı örnek olduğu için örnek arttığı zaman, çoğaldığında, daha uzun örüldüğünde daha güzel görünüyor. Bu nedenle şöyle birkaç tane yapmak istiyorum. Eğer bu işlere yeni başladıysanız oya konusunda daha çok acemiyim diyorsanız bu örnek tam size göre, hem çok güzel hem de kolay yapılan bir model. Muntazam düşürmek de çok kolay. Ama siz de eğer benim gibi en güzel oyaları, en zor oyaları bile yaparım ama kendime yapıyorsam ince modeller seviyorum diyorsanız bu da yine sizin beğeneceğiniz bir örnek diyebilirim. Bu da çok güzel, zarif, ince bir model oluyor. Hemen 10.'yu da tığ battımın altından tutturdum. Yeniden bir kez daha yapacağım. Örümceğimi iki defa doladım. 1, 2, 3. Dördüncünün altından giriyorum. İkişer, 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 3 kere de çıktım. 5 zincir çekiyorum, geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Yanına ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, 6, 7, 8, 9, 10. tığ battının altında. Şöyle göstereyim yaptığım kısmı. Ben şimdi arkadaşlar hızlı bir şekilde bu yaptığımız bölümü biraz çoğaltacağım. Sonrasında size ikinci sıra için, ikinci sıranın yapımını anlatmak için dönüyorum. Ben oyamın ilk sırasını biraz arttırdım arkadaşlar. Yazmamızın kenarını bu şekilde bir sıra dolanıyoruz. Oldukça çabuk giden bir ilk sıra. Dileyenler bunu tabii yeşil de yapabilir çimen şeklinde ama ben bugün mor iple devam edeceğim için üst kısmında altında böyle mor renkle uyumlu olduğunu düşündüm. Başka bir renk kullandım. Hemen şimdi ilmeğimi oluşturup çiçeklerimin yapımına başlıyorum. Anlattığım şekilde yaparsanız aynısı olur. Ondan emin olabilirsiniz. Geldik şimdi. Şöyle birinci tepemize 5 zincir çekerek küçük bir boşluk bırakmıştım. Buradan sık iğne ile ipimi tutturdum. Üstüne bir zincir çekiyorum. Bir defa doladım. Geldim yuvaya. 2 2 çıktım. 1 2 3 4 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Bir defa doladım. Yine aynı yuvaya geldim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çıktım. 1 2 3 4 5 zincir çektim. Geri döndüm. Son yaptığımız trabzanımızın önünden kirpiğimi düğümledim. Bu şekilde oldu. 2 defa doluyorum. Aynı yuvaya geldim. İkişer, ikişer, ikişer çıktım.
5 tane zincirimi çektim, geri döndüm. Trabzanımın önünden yine kirpiğimi düğümlüyorum. Yine 2 defa doladım. Yine aynı yuvaya geldim. 2 2 2 3 kere de çıktım. Burada 1 2 3 4 5 zincir çekiyorum. Geri döndüm. Trabzanımızın önünden kirpiğimizi düğümleyelim. Aşağıya doğru sık iğne ile devam ediyorum arkadaşlar. Bir tane kirpiğimi düğümlediğim sık iğnem vardı. Yanına ikinciyi yaptım. Üçüncü, dördüncü, beşinci, 6, 7. 7 tane yaptık. 8. sık iğnemiz yuvamızda. Şöyle oldu, göstereyim. Tepemizin ucunda. Şimdi burada sık iğne ile tutturduk. Küçük bir örümcek yapıyorum. Şu ara kısmı yetecek büyüklükte. Ne küçük olsun ne geniş olsun arkadaşlar. Sık iğne ile tutturdum yuvadan. Hatta benimki biraz küçük oldu. Çünkü şöyle olur. Üst kısmı yapıldığında ütülenirken dümdüz durur. Örümceğimin biraz böyle oval durmasını istiyorum ben açıkçası. Dümdüz durduğunda böyle sanki yanlış ütülenmiş gibi bir görüntü veriyor. Çok sıcak ütüyle ütülenmiş gibi bir görüntü veriyor. Şu şekilde yaptım. Üstüne yine bir zincir çektim. Bir defa doladım, geldim yuvaya. 2 2 çıkıyorum. Üstüne 1 2 3 4 5 zincir çekip geri döndüm. Trabzanımızın önünden kirpiğimi düğümlüyorum. Yine bir defa doladım. Aynı yuvaya geldim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çıktım. 5 zincirimi çektim, geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. 2 defa doladım. Yuvaya geldim. İkişer ikişer çıktım. 5 tane zincirimi çekiyorum. Son yaptığım trabzanımın önünden kirpiğimi düğümledim. Yine 2 defa doladım. Yine aynı yuvaya geldim. İkişer, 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 3 kere de çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Geri döndüm. Şöyle kirpiğimi düğümledim. Yanına ikinci sık iğnem, üçüncü, 4, 5, 6, 7, 7 tane yapıyorum. 8. yuvamızda. Yine üstüne örümceğimi yaptım. Örümceğimle bir sonraki tepeden ipimi tutturdum. Şöyle oldu arkadaşlar. Yaptığım kısmı göstereyim. Bir tane daha yapsak sanıyorum iyice anlaşılır. Yine bir zincir çekerek başladım. Bir defa doladım. 2 2 çıktım. 1 2 3 4 5 zincir çektim, geri döndüm. Kirpiğimi düğümlüyorum.
Bir defa doladım. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Yine geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. İki defa doladım. Geldim yuvaya. Kirpiğimizi düğümledik. Tekrar iki defa doluyorum. Aynı yuvaya. İkişer, ikişer, ikişer çıktım. 5 zincirimi çekiyorum. Trabzanımın önünden kirpiğimi düğümlüyorum. Devamında ikinci sık iğnem, üçüncü, dördüncü, beşinci, altı, yedi, sekizinci sık iğnem yuvamızda. Bu şekilde şöyle yaptım. Şimdi ben diğerlerini de tamamlayacağım arkadaşlar. Ütüleyip sizinle son halini paylaşmak istiyorum. Ben oyamın üzerini tamamladım arkadaşlar. Örneğim tamamlandığında bu şekilde oluyor. İnşallah beğenmişsinizdir ve yaparsınız. Zaten birçoğumuzun vaktiyle yaptığı bir örnek olduğunu düşünüyorum ama çok güzel bir model. Ben unutulmasını ya da vazgeçilmesini istemiyorum. Gerçekten sıralı oyaları ve küçük modelleri sevenler denesinler, tekrar yapsınlar. Şimdiden herkese kolaylıklar diliyorum. Yakın plan fotoğraflarım Instagram'da olacak, Oya Hanım sayfamda. Beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Şimdiden yapacaklara kolaylıklar diliyorum. Herkesin ellerine sağlık.